Merhaba arkadaşlar, bu sefer de bir konudan bahsedeceğim. Bu konuda arkadaşlar hem benim arkadaşlar çok 2 hafta önce çok dislike yiyen bir tane videom var. Adını açıklamayı oku diye değiştirdim. Niye dislike attınız? Ben daha 8 yaşındayım, velet değilim. Naziyim, özür dilerim, tamam. Ne olmuş? Mehmetçik YT kanalı da bana söyledi. Zaten meğerse MTKK kanalını hackleyenler telif atıyormuş. Tamam, öyle sanmışım. Sahibi atışma olmuş. Bir de abonelikten çıkanlar geri dönün ve abone olmayanlar bu kanala abone olsun arkadaşlar. Destek için. Like destek içindir. Dislike hiç bir şey yaramaz. Haberiniz olsun. Arkadaşlar, siz hiçbir laftan anlamaz mısınız? Dislike atmayın dedi, attınız.